...bir hikaye anlatayım ister misin? 15 yaşındayken... ...mahalledeki bir plakçıya giderdim. Orada çalışan biri vardı... ...ve... ...o benim ne sevdiğimi bilirdi. Ve bir gün... ...bana bir albüm vermişti. Eve götürüp... ...pikaba taktım. Ve anında nefret ettim. Yani gerçekten nefret ettim. Sadece... ...anlayamıyordum. Bu yüzden tekrar çaldım. Tekrar çaldım, sonra tekrar çaldım. Sonunda fark ettim ki çalmadan duramaz olmuşum. O notaları dinleyip duruyordum. O gün şunu anladım. Hayatım boyunca yapmak istediğim şey işte buydu. Anladım. Firar eden her söz yaydan çıkmış ok gibi Sözler bazen bir hazine Bazen dermansız bir dert tipi Geçmiş dünden bahsetmek lezzetsiz Aha. Gelmemiş yarından hep mi şikayetçiyiz biz ha. Aklımın ipinin ucu da kaçmış Timsah katreleri boşalsın Bir iki damla hiç değersiz Üzüm ve kaderin pençesinde bir dev Namı dersiz. Gece gündüz ömürden yontar Dünya dönmez yaremsiz Bugün ömür yarım gün Serbest kalsın fikrim Senin tozlarını silemez Tenimden ellerim Varlık ruhu terk eder gözün gözümden ayrılınca Bendeki aşk altın misali ağırlanınca Sensiz benlik yokluk demek kalbim sana emekçi Aşk denen illet çorak arazide tilki kurnaz bekçi Başım sarkık bir mahalsi cümle yolumun önüne taş Dudaklarını kadeh nikah eden çakır keyif dert taş şölen der ki sel bina yapma kaptal işi Serse kırmaz dişimi Kalp bir körse görmez bir şey Saniyeler dakikalarla yapar alışverişi Saatler seni alır benden Korkarım olamaz gelişi Hazret gözümün ışıklarını söndüren alçak misafir Afitapsönük bir mum Ayrılık hain bir zehir Melek yanında yüzünü saklar Felek yüzüme kaş çatar Bir tek bu yüzünü sen boğarsın İpek tenin derime batsın Rüzgar saçını süpürse mest olur bakışlarım Adınla uyanır kulaklarım Yüzünle açar göz kapaklarım En güzel şiirlerimde kaleme adını sayıklatırım Odamın hayaletisin Sessizliğine aşık Derdime çare Baytırım yok Dengeme destek Tut ki durayım Şafak güneşin fermanı Geçer acı tatlı sayılı zamanın Sancısı ama melek Bir yandan şeytan Bir yandan Başım zindan yokluk var Bu kaçıncı şikayetim bilmem Derdime çare Baytırım yok Dengeme destek zamanın sancısı ama melek bir yandan şeytan bir yandan başım zindan yokluk var bu kaçıncı şikayet hey, hey. kafamı duvara yasladım omuzların yanımda yok ahbaplar maymun iştah sahibi benim içim senle tok yok ki gücüm belki devler ülkesinde bücürüm sessizliğinle gelir hüznüm yokluğunda gömülü ölüyor yeah. bu devranın binlerce sevgi müşterisinden biriyim yalnızlığıma küfrederim sen İlele bekle dönmez olsam bil ki yalnız nöbetteyim Hatalarıma savaş açtım her gün farklı kefendeyim Hayat günü defter yaprağı Hazan gelir dökülür Gelirken ne getirilir ki giderken ne götürülür Dertle anlaş deva bul Üzüntü kalbi sömürür Yüzüne baktım her an cennetten bahçe görülür Müşteşem değil gönül bıçaklarımda harabeler Bu hile kar tavırla geçer fena saatler Seni içeren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller Aşk ilinde bir tarafta cüceler diğer yanda devler Derdime çare baytarım yok Dengeme destek tut ki durayım Şafak güneşim ferman Fermanı geç aracı Tatlı sayılı zamanın sandısı Ama melek bir yandan Şeytan bir yandan Başım zindan yokluk var Bu kaçıncı şikayet bilmem